Birinci soru. Birinci sorumuzda x artı 1 çarpı px x kare eksi x artı a demiş ve px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan. Konu anlatımı yapmıyoruz ama hatırlatma yapalım. Bir polinomun bir ifadeden kalanını bulmak için bu ifadeyi sıfıra eşitliyorduk. X yerine gelen değeri hangi polinomda soruyorsa onu yazıyorduk ve cevabımızı bulmuş oluyoruz. Yani bu polinomda bu sorunun cevabı p eksi 1 neyse cevap odur. Yalnız geldim burada x yerine eksi 1 yazarsan burası sıfıra dönüşmüş olur. Buranın da bir anlamı kalmaz. Yani sıfır eşittir bir şey olmuş olur. P eksi 1'i bulamam. Dolayısıyla bu sorunun çözümü bu şekilde olmayacak. Nasıl olacak? Bakalım şimdi burayı. Hem öncelikle px bir polinom olduğunu biliyoruz. Px bir polinomsa buradaki ifade x artı 1'e x artı 1'e x artı 1'e tam bölünmesi lazım. Yani x artı 1 yazdığımda burası gitti ya. Mutlaka burası da x artı 1 yazınca gitmesi, bölünmesi lazım. Artı 1 yazınca ve bölünmesi lazım. Bir ifade, bu ifade x artı 1'e bölünüyorsa x artı 1 bunun çarpanıdır. Yani tam bölünüyordur. Kalan sıfırdır. Dolayısıyla x yerine eksi 1 yazdığımızda yukarıya burası 0 çıkmak durumunda. X yerine eksi 1 yazalım. 1 artı 1 eksi eksiden artı a eşittir 0 dedik. Buradan a ifadesi eksi 2 geldi. Şimdi olay güzelleşti. A'ya eksi 2 yazarsak x artı 1 çarpı px eşittir x kare eksi x eksi 2 oldu. Ve burayı da sen eksi 2'ye artı 1 olarak ayırmayı biliyorsun. X eksi 2 çarpı x artı 1 yapıyor burası. Şimdi şu iki ifadeye bununla buna bak. Px'i bulmak için her tarafı x artı 1'e böl gitsin. Burayı da x artı 1'e böl. Burada gitsin. Zaten amaç o. Yani px polinomu ne geldi? X eksi 2 geldi kanka. Artık p eksi 1'i çok rahat bulursun. P eksi 1 eksi 1 eksi 2'den eksi 3 yapacak. Bursa şıkkı ilk soru için doğru oldu. Bu soru anlaşıldı. Anlaşıldı değil mi? Hadi. Şimdi ikinci soruya geçelim.
Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan 15, x artı 1 ile bölümünden kalan 3. Px'in x kare eksi 2x eksi 3 ile bölümünden kalan nedir? Şimdi bu soruyu iki türlü çözersin. Önce birinci uzun yöntemle devam edelim. Şimdi x eksi 3 ile bölümünden kalan demek px eşittir. Bir tane bölüm var. Bölüm çıkıyor burada. X eksi 3 ile böldüğüm, bak çarptım, kalanı ekledim, px'i buldum. Aynı şekilde px polinomunun x artı 1 ile bölümünden başka bir bölüm var. Tx olsun benim baş harfim. Tx çarpı x artı 1 kalan da 3. Kalan 3. Tamam buraya kadar. Sana sorulan soruda çarpanlara ayırdığımda eksi 3 ile 1 olacak. Toplamı eksi 2 yaptı. X eksi 3 çarpı x artı 1'in bölümünden kalanı. Neyi istediğimizi şuraya tekrar yazalım. Px x eksi 3 çarpı x artı 1 ile bölümünden bir kalan var. Bir tane de bölüm var. Hadi bu da fx olsun. Artı kalan. Dikkat edersek şıklara kalanlar ax artı b şeklinde. Yani 2x artı 5 var, 3x artı 6 var. Ben de buraya ax artı b yazayım. Amacım bu a ile b'yi bulmak. A ile b'yi bulursam soru bitecek. Şimdi burada önce şuradaki çarpanlara baktın. Baktın mı? Güzel, bakacağım. Bakıp kalmayacağım. X yerine 3 yazarsam burası 0 olur. X yerine eksi 1 yazarsam burası 0 olur demem lazım. Çünkü amaç onları götürüp A ile B'yi bulmak. X yerine 3 yazalım. P3. X yerine 3 yazarsam burası gitti. 0 oldu. X, 3 çarpı 3 eksi 3'ten dolayı. Eşittir. X yerine 3 yazdın. 3A artı B. Peki P3 nedir arkadaşım? P3 buraya 3 yazarsan, bak buraya 3 yazarsan P3 15'e eşit. Bu ifade 15'tir. Aynı mantık P eksi 1'e bakalım. X yerine şimdi de eksi 1 yazıyorum. Neden? Çünkü burayı yok etmem lazım. Yazdın eksi 1'i. Eksi A artı B. Bu sefer de kaça eşit? Buraya geldim. Eksi 1 yazarsam buraya 3'e eşit olur. A'yı B'yi buradan rahatça bulabilir misin? Çok rahat bulursun. Bundan bunu çıkart. B'ler gitsin. 4A. Hocam nasıl 4A ya? 3A'dan eksi A. Eksi eksiden 4A. Çıkarttım 15'ten 3, 12. A 3 geldi. B nedir? Yerine koy şurada. 9'a ne eklersem 15 olur. B de 6. Demek ki benim kalanım 3x artı 6.
Adana şıkkı cevabım. Burası bu şekilde. Peki kısa yolu ne diye sorarsan. Burayı şöyle siliyorum. Burayı anladım. Kaldı. İğne ucu kadar boşluk yer bırakmayacağım. Şimdi x eksi 3 ile bölümünden kalan 15 demek P3 eşittir 15 demekti. X artı 1 ile bölümünden kalan 3 demek 0'a eşitledin P eksi 1. P eksi 1 eşittir 3. Şıklara geldin. 3 yazınca 15, eksi 1 yazınca 3 yazan doğru cevabım olacaktır. Bak 3 yazdın 6, 11 gitti. 3 yazdın 9 artı 5 14 gitti. 3 yazdın 0 gitti. 3 yazdın 9 eksi 6 0, 3 gitti. Ama burada 3 yazarsam 15 tamam. Aynı ifadede eksi 1 yazarsam eksi 3 artı 6'dan da 3. O zaman cevabım bu dedin. Geçtim bu tip soru. Çarpanları verilirse. Hah, buna geldin. Üçüncü soru. X küp artı ax artı b polinomunun x kare artı 1 ile bölümünden kalan bu olduğuna göre a çarpı b nedir? Biz bölümden kalanda ne yapıyorduk? Burayı sıfıra eşitliyorduk. Burayı sıfıra eşitlediğimde x kare eksi 1 geldi. Hocam bir sayının karesi eksi 1 olur mu deme. Polinomda deme bana. X kare gördüğün yere eksi 1 yaz. Hocam x kare görmüyorum. Görüyorsun be kardeşim. Görüyorsun. Senin retinandan, gözünden buradan gidiyor. Oradan mercekten görülüyor aslında. Px ifadesi x küpü sen x kare çarpı x diye yazar mısın? Üslü sayı biliyorsun. Ax artı b de buradan. X kare gördüğüm yere ne yazıyordum? Eksi 1. Yaz eksi 1'i buraya. Buraya. Ne oluyor? Eksi x artı ax artı b. İşte bu benim kalanım. Kalan bu. Peki kalan neymiş aslında? Burada 2x artı 5 olduğunu söylüyor. İşte bu 2x artı 5. Sayı sayıya, x'in önü x'in önüne eşit. Yani b eşittir 5'tir. X'in önünde ne var? Bir a var, bir de eksi 1 var. A eksi 1 de neye? 2'ye eşit. A da buradan 3 gelecek. A çarpı B de 15 gelecektir. Üçüncü soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Dördüncü soru. Bak. Soru buralar dursun bir. Şuralar bir dursun, tamam mı? Neyi soruyor bize onu bakalım. Hani paragrafta önce soruyu okuyorduk ya. O mantık gibi. P 2x eksi 3 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Bunu sıfıra eşitledin canım kankam. X yerine 2 yazmam lazım. Nerede? P2'yi bulacağım deme bana. Çünkü adam sana hangi polinomu soruyorsa sen onda x yerine 2 yaz. Yani burada 2 yazdım. 4 eksi 3'ten P1'i arıyoruz. P1'i arıyoruz.
P1'i bulmak için burada x yerine ne yazman lazım? 0 pek tabi. 0'ı yazdın. 1 çarpı P1 yani direkt P1. 0 yazdın. Bura 0, bura 0, bura 0, bura 0 eşittir 1. Bak P1 eşittir 1 geldi dördüncü. Beşinci soru. Üçüncü dereceden Px'in x eksi 1 ile x eksi 2 ile x eksi 3 ile bölümünden kalanlar eşit olup 8'dir. Bir üçüncü dereceden polinom var. <coughs> Bunlar x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 ile bölümünden kalanlar eşit ve 8 diyor. Şimdi eğer kalan 0 olsaydı Px'i şöyle yazardın. Bunu biliyoruz. Bir baş katsayı var. Üçüncü dereceden ya 3 tane yazacağım. X eksi 1. Hocam nereden geldi? Buradaki x eksi 1 kardeş, bir şey değil. Burası da x eksi 2. Buradaki x eksi 2. X eksi 3. Şu anda P3 sorarsam sana 0 diyeceksin. Ama kalanlar eşit olup 8 diyor bize. Dolayısıyla P3 de P1 de P2 de 8 olmak zorunda. O zaman ne yapıyorum biliyor musun? Buraya bir tane 8 eklersem dikkat et, P3 nedir? 8'dir değil mi? Burası 0 oldu çünkü. P3 8'dir. P2 8'dir. P1 8'dir. İstediğimi elde ettim. Burayı sil şimdi. Benim polinomum bu ama A'yı bilmiyorum. A'yı da nereden bulacağız? Buradan x artı 1 ile bölümünden kalan eksi 40'mış. Bu ne demek? Kimin? Px polinomunun. X artı 1 ile 0'a eşitledim. X yerine eksi 1 yazacağım. P eksi 1 bilinenlerden biri de P eksi 1 eşittir eksi 40. Peki eksi 1 yazalım. A çarpı eksi 1 yazdım eksi 2. Parantezleri koyalım burada lütfen. Eksi 1 yazdım eksi 3. Eksi 1 yazdım eksi 4. Artı 8 eşittir eksi 40. 12 24 eksi 24a eşittir. Attın eksi 48. A dediğim ifade buradan 2 geldi. A'yı 2 bulduk ya, polinomu buldun. İstersen Fizan'ı sorsun sana, bulursun polinomla alakalı. Çünkü A'ya 2 yazdığımızda Px polinomu şu hale geldi. 2 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı değil artık artı 8. X ile bölümünden kalan 0'a eşitle x yerine 0 yaz. Yani P0'ı soruyor bize. P0'ı bulalım arkadaşlar. 0 yazdım. 2 çarpı eksi 1 parantez unutma. 0 yazdın eksi 2, 0 yazdın eksi 3. Bir de artı 8 var.
6 eksi 12 artı 8'den eksi 4 gelecektir doğru cevabımız. 5. soru da bu şekilde. 6. soruya geldim. Polinomunun x üzeri 5 eksi x ile bölümünden kalan. Yani şu ifadeyi sıfıra eşitle diyor. X üzeri 5 eksi x'i sıfıra eşitle. X üzeri 5 gördüğüm yere x yazacağım. Hocam görüyor muyum? Görüyorum. X üzeri 26 aslında x üzeri 5'in 5. kuvveti 25. Bir de x üzeri 1 ile çarparsam x üzeri 26 olur. Peki. X üzeri 25'te x üzeri 5'in 5. kuvveti. X üzeri 10 ne? X üzeri 5'in 2. Eksi 2x kare. Buraya bir şey yazamıyorum. Artı 3. X üzeri 5 gördüğüm yere x yazacağım. Buraya x yazarsam yine x üzeri 5 geldi. Yine x yazdım. X kare geldi. Tamam, anladık mı burayı? Tekrar ediyorum bak. X üzeri 5 gördüm. X yazdım. Tekrar x üzeri 5 geldi. Tekrar x yazdım. Bir daha x ile çarptım. X kare geldi. X üzeri 5 gördüm. X yazdım. X üzeri 5 geldi. Yine x yazdım. X üzeri 5 gördüm. X yazdım. Eksi 2x kare artı 3. İfade bu işte. Zaten x kare x kare 2x kare yaptı. Bunu götürdü. Burada x artı 3 ifadesine dönüştü. Ceyhan şıkkı cevabım oldu. 7. sorunda polinomunun bir çarpanı bu. Çarpanı ne demek? Tam bölünüyor. Evet, tam bölünüyor demek. Çarpan mesela 6'nın çarpanı 2. 6 2'ye tam bölünür. Değil mi? Yani çarpanı da bu çarpanın da çarpanları var. Eksi 4'e 3 ayrılır. X eksi 4 çarpı x artı 3 oldu burada. Ne demek tam bölünüyorsa? X yerine 4 yazarsam yani P4 eşittir 0 demek. P eksi 3 eşittir 0 demek. Ne yapıyorum? Buraları 0'a eşitliyorum. Gelen kök benim köküm. 4'ü yazdım. 64 artı 4a artı b eşittir 0. Eksi 3'ü yazdım. Eksi 27 eksi 3a artı b eşittir 0. 4a artı b eşittir eksi 64. Eksi 3a yandaki denklemde artı b eşittir 27. Bu denklemden bu denklemi çıkartırsak b'ler gitti. 4a'dan eksi 3a çıktı. Eksi 64'ten 27 çıktı. Eksi 90. A eşittir eksi 13 geldi. A'yı bulduk. Eksi 13 yazarsam herhangi birinde denklemlerden, hadi burada da yazabilirsin. Fark etmez. Burası 39. Karşıya attım. 3 oradan eksi 12'de B geldi. Yani bundan sonra A'yı B'yi yerine yazıp yapacaksın yani. Toplarsan eksi 25 işte. Bu kadar. 8. soru.
P kare x'in x kare artı 4 ile bölümünden kalan x artı 1, p üzeri 4x polinomunun x kare artı 4 ile bölümünden kalan kaç? Şimdi polinom bir dursun, tamam mı? 7 sayısının 3 ile bölümünden kalan kaç? Kaç? 1. Peki 7'nin karesi olan 49'un 3 ile bölümünden kalan o da 1. Hadi başka bir sayı diyelim. Yani burada 1 1 geldiği için görmeyebilirsin. Diyelim ki 8'in 3 ile bölümünden kalan kaç? 8'in karesi olan 64'ün 3 ile bölümünden kalan kaç dersem 64'ün ne yapacağım biliyor musun? Kalanın karesini al yeterli. Burada bunun kare alıyorum ya. Bunun da kalanın karesini al yeterli. Karesi kaç? 4. Peki 3 ile bölümden kalan 4 olur mu? Olmaz. Kalan kaçtır burada? 1. 4'ü de 3 ile bölerim. Kalan 1. Yani kalanın karesini almak bizim işimizi görüyor. İşimizi tamamlıyor. Dolayısıyla ben de bu soruda kalanın karesini alayım. Yani x artı 1'in kare, çünkü p kare x ile p üzeri 4 birbirinin karesi. X artı 1'in karesini alırsam soru bitecek. X kare artı 2x artı 1 ama x kare artı 2x artı 1 bizim işimizi görmez. Niye? Çünkü biz x kare artı 4 ile bölümünden kalan istediğimiz için x kare gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? Eksi 4. Yazalım eksi 4'ü burada. İşte şimdi soru bitti. 2x eksi 3 cevabımız. 9. Px polinomunun x küp artı 1 ile bölümünden kalan bu olduğuna göre bu polinomun x kare eksi x artı 1 ile bölümünden kalan hangisidir? X küp artı 1'in açılımını bileceğiz arkadaşlar. X küp artı 1'in açılımı neydi? X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1. Zaten göz kırpıyor sana. Şimdi px'in x küp artı 1 ile bir tane bölümü varmış ve kalanı x kare artı 4x eksi 1'miş. Bunu yazdık. Biz px'in kim ile bölümünden kalanını istiyoruz? X kare eksi x artı 1 ile. Yani burası x kare eksi x artı 1 olacak. Bir tane tx polinomu olacak. Ben burayı arıyorum. Ax artı b olacak. Tamam. Yani şunun açılımını yaptık zaten. X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1. Burada peki ben burada bölümünden kalan istiyorsam x kare yerine ne yazmam lazım? X eksi 1. Yazalım x kare yerine x eksi 1 yazdık mı? Ne oldu? Bu bunu, bu bunu götürdü. Burası gitti.
İşte artık burada da biz x kare gördüğümüz yere x eksi 1 yazarsak soruyu bulmuş olacağız. X eksi 1 artı 4x eksi 1. Buradan da 5x eksi 2 cevabını bulmuş oluyoruz. Bitti. 10. soruyla sonlandıracağız polinom. 3. dereceden px polinomunun 3 farklı tam sayı kökü vardır. 3. dereceden qx polinomunun 3 farklı kökü ise px polinomunun köklerinin zıt işaretlisi. En büyük dereceli terimlerinin katsayıları aynı olan, yani baş katsayılar aynı. Px ve qx polinomunun grafikleri aşağıda verilmiştir. Polinomlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. P5 0, yani köklerden biri 0. Şimdi 5 burası da olabilir. Burası da olabilir. Dursun bakalım. P2 sıfırdan küçük diyor ya, buradan yakalayacağım işte. Yahu 5 burası olsa 2 geride kalacaktır. 2 mutlaka sıfırdan büyük olacak. O zaman 5 burada değil. 5 nerede? 5 burada. Burası tamam. Bura 5 ise Qx bunun tersi, yani kökleri ters olduğu için burası da eksi 5'tir. Güzel. P2 sıfırdan küçük diyordu. P2 sıfırdan küçük. P2 sıfırdan küçükse 2 buralarda bir yerde değil mi? 2'den küçük tam sayı sıfır dışında, sıfırda çünkü burası. 1 var. O zaman burada 1 olmak zorunda. Hop, buraya da eksi 1 geldi. Tamam. Buralar okey. Q0 eksi 6. Bu dursun. Bu dursun. Q5 ile Q7'nin çarpımı sıfırdan küçük. Q'ya geldik. Q burada. Q burada arkadaş. Q5. Şimdi 5 de 7 de burada olursa ikisi de negatif olur. Sıfırdan küçük olma olasılığı yok. İkisi de negatif olursa. Demek ki 5 burada, 6 da burada. 5 burada, 6 da burada. 7 de burada, özür. 7 diyormuş. O zaman 6 burası olmak zorunda. Başka tam sayı yok ki. Orası da 6 olmak zorunda. Yani şurası da 6. Buna gel. Burada eksi 6 o zaman. Şimdi P eksi yazalım. Bir baş katsayı koyacağım. A. X artı 6. Kökün eksi 6 olduğu için x artı 6. Kökün biri 1 olduğu için x eksi 1. Kökün biri 5 olduğu için x eksi 5. Yazdık bunu. Qx'i yazıyorum şimdi. Qx. Baş katsayıları aynı olduğu için A. X eksi 6 oldu. X artı 1 oldu bu sefer. Kökler zıt işaretli. X artı 5 oldu. Q0 eksi 6 idi ya. Yaz burada x yerine 0. A çarpı eksi 6. 0 yazdım 1, 0 yazdım 5. Yani bu eşittir eksi 6. Eksi 6'lar gitsin. 5a eşittir 1'den a eşittir 1 bölü 5 geldi. Nasıl 5 lan o? Saçağı kanı gibi.
Lan 5. Tamam. A 1 bölü 5. Geleceğim burada şimdi bize P4 ifadesini soruyor ya. X yerine 4'ü yazdım. Burası 10 geldi. X yerine 4 yazdım 3 geldi. X yerine 4 yazdım eksi 1 geldi. A da 1 bölü 5'ti. Yani 1 bölü 5 ile de böleceğim. 5 ile 10 2 yapsın. 2 kere 3 6. Eksi ile çarptım. Eksi 6 gelecek. Buradaki sorumuzda cevabı. Burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İyi gün görüşürüz.